Yok bir şey, devam. Gol. bir sıfır. Bravo Emir. Attı mı? Ve gol. iki sıfır. Evet, bravo Emir. üç sıfır mı? Emir'den şov hareketler. üç. Yerdeki adamı geçti. Kale boş. üç bir. Ömer üç sıfırdan geri dönebilecek mi? Emir vurdu. dört bir oldu. Emir kendi kalesine attı. dört iki. <laughs> Emir'den akrobasik hareketler. Ömer kaydı. Emir geçti yine her zamanki gibi. Ve gol. beş iki. Emir çok güzel geçti ve gol. Emir yerlerde. Ömer atabilecek mi bunu? Sonunda attı. Ömer şov yapıyor. <laughs> altı üç. Haydi devam Emir, kalk.
Yüzüne vurunca bir şey olmuyor. Ya.
Emir vurdu.
Gol yapmadım ama.
yedi dört.
Ya baba çarpmadı.
Çalmadı ya işte. sekiz dört.
Çarpmadı.
sekiz dört. Ömer ne yaptın oğlum? dokuz dört. Penaltı. <laughs> Penaltı. Arkadan sert bir müdahale Emir'den. Bu hareket kırmızı kart Emir. dokuz altı haydi.
Dokuz altı mı?
Evet. Ömer tuttu mu? Bravo Ömer.
Dedin ya. Korner.
dokuz altı oldu işte.
Duydum.
Tamam, korner iki oldu Ömer'in. Güzel bir müdahale Ömer'den. dokuz yedi.
Altı.
yedi.
Hadi hadi dur. Dedim ki atarsın.
Oo, dokuz yedi. Aha! Aha! Ve gol!
O da benim şeyimi çizdi resmen.
Kaybetti.
Kolumu çizdi.
Nasıl kazandın Emir'cim?
Ömer'i tokatladım.
<laughs> Ne diyorsun?
Ha? Tokatlamış.
<laughs>
Tokatlamış.